Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Hatırladığım, hatırladığınız gibi öbür videoda çölü bütün hepsini bulmuştuk. Ve kar vadisini bulmuştuk. Ve kovanda da bir tane ördeği bulmuştuk. Ve kovandaki o iki sticker'ı da bulacağız. Ve ondan sonra kaplumbağa köyündekileri bulacağız. Hemen geçelim şöyle. Arılara bulaşmayalım. Onlar bize bulaşmasın yeter. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Bulaşmayalım. Canımız kaldı ya. Neyse sıkıntı yok. Önemli değil. Önemli değil. Geçelim şöyle. Hatırladığım kadarıyla burada bir yerdeydi. Bir şey fark ettim. Bizim balonumuz gittiğimiz köyler ya da vadilerle rengi değişiyor. Ah. Buraya geçelim. Sanırım şuradaydı. Gitmek zor olacak. Zor etmek böyle imkansız, o yüzden şöyle yapacağız biz. Şunu böyle alalım. Şuradan gidiyoruz o zaman. Ne yapıyorum ya? Arkadaşlar nasıl olacak söyler misiniz? Oyun mu bozuk, ben kötü oynayamıyorum, anlamadım. Neyse. Hop. Bu arada niye animeye benziyor abi? Bu oyun, bu oyun anime mi? Yani e, aydan baktığımızda anime gibi görünmüyor ama arılar anime gibi gözleri var. Ha arkadaşlar dur. Gitmeyelim. Bizim burada işimiz vardı. Ne? Hatırladığım kadarıyla buradaydı. Olmazsa da yandık. Kenarlara bakalım. Yok abi yok. Nerede bu? Ya belki olmayabilirdi. O seçenek de var. Hemen çıkayım.
Hayır, hayır, hayır. Ah be, öldük. Arkadaşlar sanırım burada yokmuş. Yani olacağını düşünmüştüm. Ama yokmuş. Bulamadık ya. Allah Allah. Ama burada olması gerekiyordu. Burada alt, aldım hatırlıyorum. Arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum be. Seviye aşağı gidelim. Ben hızlıca bir geçeyim şuraya. Sana konser bakalım. Bu eğer bu yaptığım şey olursa gitmek de çok çok kolaylaştıracak haberiniz olsun. Her şey olur, çok kolaylaştı. Neyse. Az şöyle. Tamam. Olur, çok mutlu olurum. E şu an buraya yaptığım şey sticker'la ilgili yok şu an. Yapacağım şey. Görüşe göre buraya sticker yokmuş arkadaşlar. Sticker. Yani şöyle olursa. Arkadaşlar oldu. Ya olmamış arkadaşlar, olsaydı var ya. Öyle öyle arkadaşlar, ölsün. Bu denemek için arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani ben oldu sayarım. Ben oldu sayarım yani. Gerçekten bu olsaydı Allah'ım niye düşüyorum? Arkadaşlar bir söyleyin, yorumlara yazın. Ben mi kötü oynuyorum? Oyun mu kötü oynuyor anlayamadım. Oyun mu kötü? Ben mi oynuyorum kötü?
Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu anlar ben kötü oynuyorum. Normalde ben kötü oynuyorumdur. Oyuna, oyun bence mükemmel. Yapımına çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir oyun yaratmış. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Bir tane sticker da yani sanırım burada, bir dakika burada değildi ya. En sonunda şeydeydi. Hatırladığım kadarıyla. Yani şurada bir yerde. Kenarlara bak bakayım. Arkadaşlar ben ben bu stickerları nasıl bulduysam da bilmiyorum abi. Şimdi neden bulamıyorum anlamadım. Do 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 do. Babacığıma gel. Heh. Ben kalplerin babacıyım. Babanın. Artık kalpler bana baba desin. Çünkü çok garip işe yarıyorlar. Oğlum gibi. Kızım gibi. Bilmiyorum. Cinsiyetleri bilmiyorum ki diyeyim. Allah. Dur tamam. Bekleyelim şöyle çıkalım. Hatta çıkalım. <gasps> Allah. Ne kadar yüksek çıkmış. Neyse. Hadi be. Bakalım benim şuraya çıkalım. Ya bu nedense büyümüş. Demek ki biz, biz onu çarpınca büyümüş. Tırtıllarla ilgili bilmediğim bir tane daha şey öğrendim. Tırtıllara vurunca uzuyorlar. <laughs> Bunu gerçekten denesem acaba ne olur? Arkadaşlar ben yani zaten yukarıdaki yeri direkt boss'a geliyoruz. Hiçbir yerde olmaz. Arkadaşlar ben buldum. Yani siz ışığı bulmuşsunuzdur. Yerlerini hatırlamıyorum. Videodan baksam yani arkadaşlar videodan baksam bu e, ben böyle ben böyle bir tipler değilim. Bana böyle şey yakışmaz olmadı olduğu için yapmıyorum. Siz bulduysanız alın. Ben bulamadım. Şimdi böyle geçelim.
Tamam. Arkadaşlar öbür videoda da şey bulacağız. Neydi adı ya? Koca ev. Heh. Koca evdeki şeyleri bulacağız. Stickerları. Buradaki sticker'ı biz şuradaydı hatırladığım kadarıyla. Ya abi şu an niye çarpıyorsun ya, delireceğim. Şimdi şuradaydı sanırım. Bir bakayım. Heh. Dur arkadaşlar, hatta şu göstereyim. Bu ne ya? Kalorifer. Ha şeymiş. Heh. Bu işte. Gördüğünüz çok havalı değil mi? Şimdi ne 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 öbürlerini ben unuttum ben hep ya. Bir bakalım şansıma deneyim. Nerede olduklarını. Çok da hatırlamıyorum. Oynayınca bir aklıma geliyor. Bir aklımdan gidiyor. Bir aklıma geliyor. Bir aklımdan gidiyor. Arkadaşlar işte şeyler var gösterdiğim gibi. Arkadaşlar ben bunu şu an hatırlamıyorum. Yani gösteremedim size. Ya siz YouTube'dan bakabilirsiniz. Ben azıcını gösterdim. Siz YouTube'dan bakın. Ve şimdi şey geldi. Koca eve. Koca evdeki gösterdik mi? Bütün hepsini tamamlıyoruz arkadaşlar. Koca eve gidelim. Gidelim. Adam nasıl yapmış bunu ya? Al üstü bilim adamı demiyorlar. Şimdi arkadaşlar bir tanesini göstereyim. Hatta hiç çıkmayayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte şu Lego. Birincisi. Arkadaşlar olay burada üç tane hepsinde var ya. Ben üçüncüyü bulamadım. Siz bulduysanız bana söyleyin. Eğer bulduysanız paylaşın, herkese yayın. Görsünler. Ya ben şunu sevmiyorum ya. Bir insan buldu ya. Bir şey buldu, paylaşmıyor. İnsanlar göremiyor. Ben buldum. Bilmem ne, ben şampiyonum, en iyisi benim. Öyle çok gıcıma gidiyor. Şimdi arkadaşlar Önce treni bekleyelim. Tren. Kapıdan zıplayalım şöyle. Hop. Zıplayamadık ya. Biz kapıya nasıl zıplayacaktık? Ben kapıya nasıl çıkmıştım ki? Kapıya nasıl çıktım ya? Harbi ben nasıl çıktım kapıya? Burada ciddi diyoruz ha. Kapıyı nasıl çıktık? Hadi ben ne yaptım ya? Tren kaçtı. Ay zıpla şuradan neden? Allah'ım arkadaşlar çıkamadım. Böyle bir şey yok abi. Abi hatta ben bir çıkmayayım. Şöyle göstereyim, zor olacak. Böyle şey, sticker var. Ayılar renkli renkli. Arka plan renkli. Arkadaşlar gördünüz. Bazı stickerları. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bütün her yeri yaptık. Bu kadardı arkadaşlar. Alpo _pan Y T videosunu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese görüşürüz arkadaşlar.